Eynema tekunu yudrikkumul maut velev kuntum fi burucin muşeyyede. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzihi min indillah. Ve in tusibhum seyyi'etun yekulu hâzihi min indik. Kul kullun min indillah. فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Sonra benim demin okuduğum ayet. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Bu ikisi arasındaki farkı soruyorsunuz. Evet, yakın bir zamanda olduğu için hatırlıyorum. Biz bunu bayağı bir üzerinde durmuştuk. Önceki ayette şöyle deniyor ki ölümle başlayan ayet اَيْنَمَا تَكُونُ يُدْرِكْكُمُ الْمَوْتِ. Siz her nerede olursanız olun ölüm size gelip isabet eder. Sonra Allah Azze ve Celle onların bakış açısıyla diyor ki وَاِنْ تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ. Onlara güzellik isabet etse diyorlar ki يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Bu Allah'ın indindendir. Allah'ın katındandır. وَاِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ. Ancak onlara kötülük isabet etse diyorlar ki هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ. Bu senin katındandır. Evet. Kul kullun min indillah. De ki hepsi Allah'ın indindendir. فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Neyi var bu topluluğun? Tek bir çift sözü anlamamaya yani ayak sürüyorlar. Neredeyse tek bir sözü anlamıyorlar diye. Şimdi biz orada da dikkat ettik ve malum bir soru bu. Bir önceki ayette Allah Azze ve Celle onların sözünü düzeltip hepsi Allah'ın katındandır diyor. Hemen sonraki ayette ifadeyi tekile düşürüp sana bir iyilik isabet ediyorsa Allah'tandır, sana bir kötülük isabet ediyorsa kendindendir diyor. Hani deminki ayette hepsi Allah'tandır dedi. Daha araya ayet bile girmeden. Biz bu iki ayeti incelediğimizde dikkatimizi ind kelimesi çekmişti. Önceki ayette ind kelimesi üstelik her olması gereken yerde özenle kullanılmışken sonraki ayette ind yok. Ind kelimesi de katında demek. Aidiyet ifade ediyor. Dolayısıyla biz şöyle yorumladık, yani o an aklımıza öyle geldi, öyle paylaştık. Sadece bizim düşündüğümüz bir şey olmayabilir. Allah Azze ve Celle önceki ayette onların ifadesini bu ondan, bu senden demelerini reddedip hepsinde ind var. Hayır, hepsi Allah'ın indinden diye düzeltti. Yani bunun yaratılması, var edilmesi, kaynağı itibariyle ind kelimesi kaynağı itibariyle Allah Azze ve Celle'ye dönmektedir. İsabet eden kötülükler de, isabet eden iyilikler de hiçbiri Allah'tan başkası katından değildir.
Allah'ın katındandır. Ama bir sonraki ayette bu ind kelimesi hasfedilmiş. Bu sefer sebebiyet, ötürülük anlamı, gerekçe anlamı. Eğer sana bir güzellik isabet ediyorsa bu Allah Azze ve Celle'nin gerekçesi Allah Azze ve Celle'dir. Yani onun rahmetidir, esirgeyişidir. Sendeki herhangi bir iyilik ilahi rahmete sebep teşkil edemez. Sen güzellik isabet ediyorsa bak bu da kıldığım namazdan ötürü. Sen iyilik isabet ediyorsa bak bu da yaptığım iyiliklerden ötürü deme. Bunu böyle bil ki bu Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden ötürü de. Cennete bile girmiş adam ne diyor? Konuşurken o cehennemlik olan arkadaşını, akranınla olan konuşurken وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ. Rabbimin nimeti olmasaydı ben de senin gibi ateşte olurdum. Demiyor ben de namaz kılmasaydım veya ben de işte iyilik etmeseydim cennete giremezdim diye ameliyle ilişkilendirmiyor.
Daha da
Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem de öyle söylüyor. Kendi cennete girme ümidini Allah Azze ve Celle'nin rahmetine bağlamış. Dolayısıyla gerekçesi iyilik, güzellik isabet ediyorsa gerekçesi Allah'ın rahmetidir. Ama وَمَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ سَيِّئَةٍ, bir kötülük isabet ediyorsa فَمِنْ نَفْسِكَ. O da senin kendi nefsinden diyor Cenab-ı Hak. Yani sebebi, gerekçesi itibariyle. Önceki ayette ise ind kelimesi vardı. O kaynağı itibariyle, yaratılışı itibariyle, var edilmesi itibariyle hayır da şer de Allah Azze ve Celle'dendir. Kaynağı itibariyle. Ama sebebi itibariyle hayrın sebebi Allah Azze ve Celle'dir. Her türlü hayrın sebebi. Şerrin sebebi bizatihi bizim yanlışlarımız, eksiklerimiz, kusurlarımızdır. Kul eğer hayrın sebebini kendi ameli görürse ondan daha müstekbir bir kimse yok. İşte bu istikbardır yani. Kul eğer kendisine gelip dünyevi de olsa, uhrevi de olsa erişen hayrı kendi yaptığı güzel işlere bağlarsa bu Kur'an'ın anlayışına da uygun düşmez. Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğüne de gerçeğe de uygun düşmez. Allah Azze ve Celle geçmişteki ümmetleri anlatırken فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَيْنَا فَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِمُ الضَّلَالَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ هَدَيْنَا وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِمُ الضَّلَالَةُ. İçlerinde hidayet ettiklerimiz de var, İçlerinde dalaleti hak edenler de var dedi. Hidayet ettiklerine demiyor hidayeti hak edenler diye. Ona hidayet ettiklerimiz diyor. Dalalete saptırdıklarını ise dalaleti hak edenler olarak tarif ediyor. Dalalet hak edilir, hidayet ise ki en büyük nimettir, en büyük lütuftur. Allah Azze ve Celle'nin rahmeti, Allah Azze ve Celle'nin rahmeti kuşkusuz sebepsiz çalışmıyor. Kulda buna dair bahaneleri Cenab-ı Hak kulda buna dair sebepleri arıyor. Ama asla bunlar o hidayetin birebir karşılığı ve hak edişi olarak anlaşılmamalıdır.